Çölde bir gece. Umman'a geldiğimizde nerelerde kalacağımız belli değildi ama seyahatimizin ortasında kesinlikle çöle geliyorduk. Gece başlamadan önce kalacağımız yeri bulmam lazımdı. Bundan önce kaldığımız yerleri çok sevmediğim için çölde kalacağımız çadırı seçmek bana kaldı. Çok farklı fiyatlı, kahvaltılı ve gezmeli olan seçenekler vardı ama ben en estetik ve en ekonomik olan yeri buldum. Sadece gerçek olduğundan emin değildim ama gözlerimle ne kadar güzel olduğunu görünce çok şaşırdım çünkü kaldığım en güzel yerlerinden birisiydi. Çöl olduğu için oraya gitmek ve geri gelmek için özel araba lazım. Onun için ev sahibine ayrıca para ödendi. Hatta transferi kalmadan daha pahalı oluyormuş. Kesinlikle çok güzel ve ilginç bir deneyimdi. Çünkü çölde gece vakitinde o kadar soğuk olabileceğini hiç düşünmemişim. Görüşmek üzere.